Şey, o köşeyi niye öyle boş bıraktın Gözde?
Baba şu an yayındayım bu arada, haberin olsun.
Yani koltuk burayı doldurdu diye. Yok yok, bu şeydeydi.
Ha.
Hani öyle bakınca ev bomboş, böyle doldu ev yani.
Ben
Bu da burada bu şekilde. Masal şey yaptı ya. Koltuklar gelene kadar geçici. Şey yaptı ya.
Buraya. Ha, bu kaç santim ona bakacağım. Neyse ona bakarım. Saati niye aşağıya aldım? Ben hep o saate bakıyorum biliyor musun gözümle? Kafamı çevirip saat kaç diye.
Sadece çok oynatıyor.
Peki sen bilirsin.
Başka bir şey fark etmedim.
Yo yani ha? Masayı küçültmüşsün.
Tamam, başka ne fark ettim?
Şunu beyaz bir ojeyle boyasaydım keşke. İçini mi düzenledin? Çok mu düzenledin yani? Çok mu içini değiştirdin?
Ben de çok bir şey değiştirdim.
Yani bilmiyorum. İçini değiştirmişsin. Buraları böyle biraz değiştirmişsin. Ay. Onlar birbirine sığmamış. Çok kötü olmuş. Olmamış. Çok büyük olmuş. Kibarlığını bozmuş. Nereden geldi bunlar?
Bunları ben almıştım Temu'dan.
Neyse. Hevesin geçsin biraz kalsın da.
Abi biz şu an evdeyiz.
Çok güzel olmamış. Çünkü niye biliyor musun?
Ama çok kötü depremde.
Siyahlar siyahlarla birlikte düzeltmiyor yani.
Bilmeyen varsa 6.2 idi.
Baksana kapanmamış bile. Şimdi sen odasındaki şeyleri falan takmadın.
Taktıktan sonra fark ettim onu da şey. Artık o kadar uğraşmışken biraz kullanayım bari.
Kedim yalnızdı.
Allah Allah. Hani burada mesela bunu tamamlayan ne var?
Buse TV sen Balıkesir'de mi yaşıyorsun ki?
Bunu ne tamamlıyor burada mesela?
Buse TV sen Balıkesir'de mi yaşıyorsun ki?
Hiçbir şey tamamlamıyor.
Ben de İstanbul'dayım ve Balıkesir acayip fena.
Berbat olmuş. Çok kötü olmuş. Hafif kötü.
Yani Balıkesir yani ölüm
Hani sen takmasan başka bir şey zannedeceğim.
Siz bas. Oo, çok kötü.
Bu ışık açık kalsın mı?
Kalsın.
Buradaki ışığı açmamı ister misin?
Olur.
Olur.
Ay, yayındayım.
Tabii doğru.
Baba ya. Ya. Of. Yazdım, bildirim geldi, ben çıkıyorum bay bay dedim. Hızlı hızlı çıktım, annelerin yanına gittim. Elim ayağı titriyordu. Komşu çocuğu cips getirmiş. Ne diyor? <laughs> Anne komşu çocuğu cips getirmiş ne diyormuş.
Selam Pamuk Boynu Zenek çekilişine katılmak isteyen var mı? Ben katılabilirim bu arada.
Ya işte ben dükkana gidiyorum.
Bizimki de yıkıldı, köydeyim şu an.
Pazar günü. Kimse olmadığı zaman 23 Nisan'da deprem oluyor yani.
Köyde bir dakika Pumps ne verirsin?
Saat 8'e geliyor. Baktım yarın 6,5 saat. Dedim yarım saat daha mesai.
Deprem yayını arkadaşlar.
Baktım 5,5-6 saat sürüyor.
Deprem yayını şu geçiremedim, şu değiştiremedim yani.
Böyle yani ne yapıyorum? Ha, boncuk alıyorum, onu takıyorum oraya.
Çok fena.
Bazen lens ekliyorum, takılıyorum.
Acayip kötü.
Böyle şey oldum yani, Allah Allah dedim böyle.
Ve deprem
Müzik de gürültülü yani, müzik de gürültülü çünkü.
arkadaşlar, deprem bir tek Balıkesir'de olmadı.
Hemen dışarı çıktım. Hiçbir şey yapmadım bile.
Mesela ben Balıkesir'de olmadı.
Hemen dışarı kaçtım, koştum.
Pams ne için? 3 gün.
Baktım adam daha dışarı çıkıyor. Deprem mi oldu diyorum. Yabancı. Böyle baktım dışarıda çıkmış.
Yani park.
Ben de bir daha adam dedi yukarıdaydım dedi. Çok sallanıyor dedi.
Of, bir dakika yayın.
Uzun sürdü bu sefer. Çok uzun sürmedi galiba geçen sefer gibi.
Bir dakika arkadaşlar.
Kaçtı şeyler acaba?
Şimdi bakın.
Yaşadı o. Gözüküyor, bu daha da
Deprem. Mesela en son şunu yapmışım kurgu trend için.
Allah Allah.
Hı hı.
Peki. Profesör Doktor Zafer Akçay'a katkılarınız için çok sağ olun, vakit ayırdınız. Teşekkür ederiz.
İyi ki bak onların hepsi araştırılmış olabilir tekrar. Gördün mü?
Bu arada peşi sıra bilgiler geliyor. Sosyal mecralarla ilgili Ali Yerlikaya'nın bir uyarısı var.
Bir tane kablo gözükmüyor aşağıda.
Onu da bir kez daha ifade edelim. Bu husus da çok önemli.
Tam arkadaşlar izliyorsan mutlu.
Dezenformasyona çok açık bir durum haline geliyor deprem sonrası sosyal mecralar.
Yani evet.
Sosyal medya üzerinden gerçeği yansıtmayan bilgilere itibar etmeyiniz.
Haber mi?
Yani konunun muhataplarını, yetkili kurumları baz alınız diyor Ali Yerlikaya. Hastaneye gelen 4 yaralı var bilgisini de paylaşmış.
Şey Balıkesir en kötüsü oldu ama biz Balıkesir'de değiliz yani, bu yüzden de şanslıyız.
Bunu da almış olalım. Bir de şu dikkatimi çekiyor Bu husus önemli. Biz dün depremde
Balıkesir ama çok kötü.
Nereye koyuyorsun onları?
gördük.
İkileri kaldırmadım inşallah hepsini komple.
Birçok sahte bilgi, sokakta kaldığını söyleyenler vesaire.
İzmir, İstanbul, Balıkesir en kötüsü. Yani deprem şu an Balıkesir gibi.
Ha?
Binalar yıkılmış yani enkaz falan varmış.
Yo. Kollar vardı, kameralar vardı, diğer şeyleri vardı.
Enkaz çok kötü bir şey ya. Enkaz yani çıkartmak.
Nereye koyduk diyor? En iyi içinde. Nerede?
Tabii mesela baraj meselesi çok büyük.
İkilere bakalım şimdi. Her yeri topluyor ya.
Mod yapmıyorum. Çok fazla mod var. Yani bu yüzden
GSM operatörleriyle ilgili yine çok
Nereye bıraktığını gireyim buraya yani.
ya.
Bir şey söyleyeyim mi? Hiçbir yere patlamasın yani. Daha iyi.
Yarın da orası.
Merkez Balıkesir. Evet işte merkez Balıkesir.
Aa, kapının arkasını gördün mü sen gördün?
Deprem yayını durun sabitleyeceğim. Deprem yayını sabitleyeceğim şimdi şunu.
Olabileceği bir bölgedeyiz ve büyük depremlerin olduğu bir bölgedeyiz.
Onun için depreme öncelikle hazırlıklı olmamız lazım.
Baba.
Nasıl çıkarttın bu kolları?
Baba.
Kolon falan yok. Kolon gelmedi.
Efendim kızım. Yemek yemeden ice tea'sini içmek istiyor.
Hayır öyle değil. Baba daha ağzından bir şey Mantı.
Tamam ne söyle. Aldım mı? Hayır yapmam, annene söyle.
Yine deprem bildirimi.
Çocuk sana bir şey söylüyor.
Bir şey söyleyeceğim. Birinden deprem bildirimi geldi. Instagram mı deprem mi anlayamadım ama. Yine belki anneme deprem bildirimi gelmiş olabilir şu an.
Instagram.
Hayır, Instagram'mış. Çok benziyor. Yok, deprem değilmiş arkadaşlar. Instagram, ben Instagram ile çok karıştı. Telif mi yedim ben? Ben telif yemedim. Ben telif yemiş olabilir miyim şu an? Bazı şey... Bak şimdi biz yürüyüşe çıkmıştık. Annem falan teyzem. Daha sonra bir anda biz tam böyle yürüyecekken, ana yürüyüşe geçecekken arkadaşlar bir baktık adı nedir? Böyle annem dedik işte 5 nokta olmuş işte. Ben 5 noktayı fazla görmüyorum çünkü bir şey hissetmiyoruz onda biz. Daha sonra insan böyle çıktı. Mesela böyle bir kişi elinde kedisiyle çıkmış işte deprem oldu dedik. 6 nokta olmuş dedi. Daha sonra biz zaten eve geri döndük. Daha sonra biraz... Tamam. Hı.
Sen mantı mı istiyorsun?
Evet anne, babam aldım dedi ama.
Yani bir sürü mantı yiyorlar şimdi. Deprem oluyor mantı.
Açım, açım.
Şarj kablosu vardı. Ben sana güzel bir şarj yapmıştım. Nerede o?
Odasında.
O şarjda duruyor da kablosu yok ucunda. Nerede kablosu?
Bağır, tamam bağır ama istersen sen yayına geç.
Sessiz almak yok mu buna?
Var ama şu an abi yapamıyorum.
Bu arada
Kızım telefonu şarj edelim.
Ben bilmiyorum.
Şarjı tak şurada.
Benim tabletimin şarjı full.
Dün Samsun'da bir tane şarj kablosu
Tabletimin şarjı full. Ona tak şimdilik baba.
Şimdilik oraya tak diyor.
Ben ama önemli olan benim için o kablo nereye gitti onu merak ediyorum.
Bilmiyorum ya ben.
Kumsal'a soruyorum. Başucuna bir tane kablo taktım ya onu çıkartma.
Ben de bilmiyorum baba gerçekten.
Senin ben şarjını.
Üzerinden, GSM üzerinden birbirinize ulaşmakta zorluk çekebilirsiniz.
Bunun yanında açılır mı kızım?
Operatör değerli izleyiciler. Ve bu bilgiyi de hatırlatmış, vatandaşlarımıza yayınlamış. Bu arada 129 Eylül Marmara Üniversitesi'nden Deprem Araştırmaları Bölüm Merkezi Müdürü Profesör Doktor Fatma Seyhan Sayın Hocam hoş geldiniz. Hoş bulduk. İyi günler, iyi haftalar size. Sağ olun. Bu arada arkadaşlarım da sürekli Uyarıyorlar, artçı depremler olmaya devam ediyor. 3 büyük deprem daha meydana gelmişti Türkiye'de.
Tabii artçı depremler olmaya devam ediyor.
Hocam bu depremlerle ilgili yaptığınız değerlendirmelere baktığımızda bu 6 civarında olmasının neye dokunduğunu söyleyebilir miyiz oradaki boşluğu alması açısından? Sizden böyle bir değerlendirme de gelmiş zannederim biraz sonra.
Evet, öyle. Şimdi bu depremin olduğu yere baktığımızda Simav fayı üzerinde gerçekleşen bir deprem. Aslında Simav fayı 200 kilometre dışında bir fay.
Evet.
Olumsuz tabloyu bize aktarmış oldu.
İstemiyorum.
En azından az önce o konuştuğumuz su merkezindeki Duran Pınar'dan bir vatandaşımız sağ olarak ustaları da
Biz de. Beyaz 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 kuru kuru.
de ardından
Evet.
Beyaz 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 kuru.
Büyük ölçekli bir fay, deprem fay oluyor. İşte Simav taraflarından, Şahmane tarafından
Ee, olabilirim.
yine var. Ama bu